Kardeşim ben senden daha hızlı çıktım. Ama güzel bir diyaloğuydu. Seni bu güzel diyalogdan ötürü de tebrik ediyorum. Delikanlısın diyeceğim. Gerçi delikanlılık şeyine yani niye delikanlısın dedim onu da bilmiyorum. Delikanlılık örneği yok aslında yani. Gelmedi. Ben gittim. Delikanlı olan... Aa, evde adam var. Hadi al bunu. <laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı ya. Aa, ne oluyor orada? Oğlum ne oluyor orada? Oğlum benim canım da yok ya. Kit yok mu kardeşim? Heh. Lan bir dürbün verin lan, kör olduk lan. Bak. Bu da tekli de kalmış gitmiş. Ses var. Tamam sen de öldün. Bu herifler nereye gitti? Lan şimdi mi ver, veriyorsun bana? Holo herifler kaçtı gitti, Allah cezanı vermesin. Kör olduk burada adamları vuracağız diye be. Ya buralardalar ya da sağ evlere indiler. Buralarda yoklarsa sağ evlere indiler. Ee, burada da yoklar. Nereye gitti onlar? Tepeye mi çıktılar? Şuradaki evlere gitmiş olabilirler. Kasıyor zaten burası ya. Buraya büyük ihtimalle burası. Ee, burada da gözükmüyorlar. O zaman aşağıdaki evler. Kaç tane ihtimal var zaten. Evet buradalar. Sen öldün. Aa öldüler. Tamam. Güzel. Güzel abi, seviyorum böyle rush'ta oynamayı ya. Yakalamışım, niye bırakayım ben? Şimdi gider lootumu yaparım. Loot kaçmıyor. Adam kaçıyor ama. Allah birazcık destek ihtiyacımız var yani arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de yani çok fazla bir şey söylememe de aslında gerek yok. Siz görüyorsunuz çünkü ne kadar izlendiğimi, yayındaki beğeninin ne kadar olduğunu. Diğer yayınlarla kıyaslamasını yapabilirsiniz. Birçok yayın izliyorsunuz. Zayıfız yani arkadaşlar. Bu zayıflığımızı sizlerin destekleriyle anca halledebiliriz. Ee, oğlum çatıda baktan gördüm ben bu adamları ya. Eminim yani gördüğüme. Aa beni gördü.
Aa. Öldü bunlar da. Çok güzel be. Ah! Adam gördüm. Köprüde adam geliyor. Aa, burada mı adam var? Dur. Çok da yakın girmeyelim şimdi. Arkadan da adam geliyor çünkü. Oha ya. Hüh. Bak. Ay çakal vay. Gelsin şimdi arkadaşı seni kurtarmaya. Bir dakika, o bunun arkadaşı değil mi lan yoksa? Farklı kişiler mi lan bunlar? Nereye sıkıyordu o? S K S ile bir yere sıkıyordu. Bak orada. Bana bakıyor. Oğlum bana bakma, ben görünmüyorum şu an. Gelmen lazım, bu kadar basit. Ya arkadaş ölecek ya geleceksin. Bu araya asla gelmeyecek. Ya bu adam beni birazcık huylandırdı biliyor musunuz? Direkt geldiğim gibi bana sıkması filan. Evet, bu geberdi. Şimdi kaldıracak onu. Kafama kaldırabilir. İhtimalleri düşüneceğiz. Kardeşim gel gel, kaçma gel. Aynen gel. Gel gel, kurtaracağım arkadaşlar. Tut. Ya inanamıyorum. Gerçekten deniyor mu şu an bunu? Gerçekten denedi lan. Abi denedi gerçekten tutmayı lan. Oğlum arkadaşlar işte arkadaş seçiminizi böyle yapın. Gördünüz mü? En sıkıntılı anında bile satmadı. Böyle arkadaşınız olsun, sırtınız yere gelmez.
Bu arada ikisini de alırım ha. Bir bakalım şöyle. İnşallah pusan yoktur. Aa, o ne lan? Oğlum ben, ben oraya atarım yalnız bu molotof'u. Net. Atamadım. Bunu atarım ama. Bak bunu attım. Tam yerine attım. Hmm. Sen de balon geliyor. Dostlar buraya kafa kafa atılır ya. Ne diyorsun? Bu kadar. Gayet güzel. Oh, A V M var ya. Şimdi işte ne alsam bilmiyorum ya. M yirmi dört mi alsam? Abi biz bir M yirmi dörde geçiş yapalım artık. Uzaktan bitirmemiz gereken bir takımları. Oğlum bu silah da uzaktan hiç sıkılmıyor lan. Bak yattı oraya. Neredesin lan? Yedi bir tane. Lan rezil ettik kendimizi. Püh. Aa, alan gelmiş. Arkadaşlar. Farkında değilim. Arkadaşlar bu sahneyi lütfen hafızanızdan silin. O alan var ya. Fena. Bir tane yedi. Aa, başkası aldı. İnanılmaz.
Bu nasıl yemiyor? Okey, öldü bunlar. Ya bir tane kili kaçırdık orada. Artı bir yazarsınız artık. Arkadaşlar beğenelim lütfen ya. Vallahi olmuyor böyle. Beğenin lütfen. Vallahi benim sizden başka kimsem yok ya. Drop'a araba gittiğini gördüm sanki. Oo, sağda A M R. Eyvah, en kötü zamanda. Tüh. Abi yerimiz güzel. Arkamız bitti diye düşünüyorum. Çok uzakta gördüm bir tane ama. Bir tane body yedi. Bunlar lastiklerini bir alalım. Aldım bir lastiğini bu arada. Okey. İkisi de orada. Body yedi. O düş. Aşağı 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 aşağı. Bitirelim bu işi. Okey, madem yerde yatıyorsun ben de o zaman basıp alana gidiyorum. Arkadaşlarını kurtarmak yerine yatıyorsan o zaman gel alana gir hadi bakalım şekilde. Hadi bakalım gel alana gir. Madem arkadaşını kaldırmak yerine yatmayı seçtin. Neredesin onu da bilmiyorum. Kendini de kaybettirdi. Camperlar çok enteresan varlıklar ya. Doğa tarafından korumaya alınmalı bunlar. Headshot. Ya oğlum ben gerçekten bak K N T konusunda vallahi yani çok farklıyım ya. Arkadaşlar. Herif bana sıktı bir tane. Tam neredeydiniz beyefendi? Gördüm sizi. Ben alandayım. Adam da A M R var lan. Dostlar lütfen beğenilerinize destek olur musunuz? Yani artık şu saatten sonra sonuç her ne olursa olsun bence sizlerin desteklemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Buraya kadar taşıdık oyunu. bir versus bir.
Böyle bir şey yapacağım. Buraya geçeceğim. Daha güzel orası. Evet. Alan dışı olma ihtimali kuvvetli. Kaç metre var? altmış metre var. Alan dışıdır ya. Çok büyük ihtimalle alan dışı. Bombam yok. Bir tane molotofum var. Bakalım giderse o da. Biraz yedi. Hadi be. Geri alan dışı olması lazım. Ha, değil alan dışı. Ha, hadi bakalım. Alan dışı ovaya fark etmez kardeşim. Bu win bizim. Hadi bakalım. Sizlere gelsin değerli dostlar. Buyurunuz. Sevgili dostlar, on altı kere iki bin üç yüz kırk altı hasarlı çok güzel bir oyundu. Sizlere gelsin.